Sizi dinlerken aslında çok duygulandım. Çünkü Bay Kemal'in 21 yıllık iktidarından sonra, CHP'nin 21 yıllık ülkeyi bu kötü yönetiminden sonra öyle güzel tablolar anlattınız ki mutlu olmamak elde değil. Ne olur 3 ayda bir gelin. Yani çünkü psikolojimiz çok ciddi bozuldu. Sizler çok rahatsınız. Hakikaten güzel bir kafa var sizde. Bizimki biraz bozuk. Dolayısıyla siz 3 ayda bir gelin, bizi mutlu edin, mutlu olmak istiyoruz. Her şeyi söylüyorsun. Güzel, Sayın Akbaş söylüyor. Ama şu an bizi dinleyenler diyor ki, Tarım Bakanı, on binlerce ziraat mühendisi, gıda mühendisi, veteriner senden atama sözü duymak istiyordu, duyamadı. Ulaştırma Bakanı, yüz binlerce insan taşeron olarak çalışıyor, karda kışta mücadele ediyor, bir söz duymak istiyordu, duyamadı. Şu an ekranları başında olanlar bizi seyrederken diyor ki, milyonlarca emekli, biz 7500 lirayla geçinemiyoruz, sizin konuştuklarınıza bak diyor. Hayvan üreticisi hayvanını sattı. Çiftçi icralık oldu. Meraları büyükşehire teslim ettiniz. Onları da şimdi milli emlağa verdiniz. Milli emlak köyleri satıyor. Sadece seyrediyorsunuz. O köylüler bizim tarlalar ne olacak diyor. Bir günden 17 yıl kaybetmiş vatan evladı 2041'de emekli olacağının gözyaşı içerisinde bu meclisten bir umut bekliyor ama sizden hiçbir ses yok. Ulaştırma Bakanı Ordu Mesudiye Topçam yolunu yaptık diyor. 2002 yılında ihale edildi. Daha 4 ay önce, 3 ay önce selde yerle bir oldu. Hala tamiratı bile yapılmadı ama yaptık diyor. Ünye, Akkuş, Niksar, Tokat yolu. 20 yıldır. Geçen sene bütçeye 50 lira ayırdınız. Geçen sene sizden önceki bakan dedi ki bitiriyoruz bu yılın sonuna dedi. Hala o 50 lirayla 50 TL ile bitmeyi bekliyor. Korgan Kumru Niksar yolu. Bırakın onu, uzaya gidiyorsunuz Sayın Bakan, yolunuz açık olsun. Ama Fatsa İslamdağ'dan Korgan'a giden yol 9 kilometre 10 yıldır yapılmadı. Ordu'nun Sapdere diye 23 tane köyünün yoluna tek bir kazma vurulmadı. Ordu, Kabadüz, Çambaşı turizmin cenneti haline geldi. Her sene taşeron iflas ediyor ama sizi dinlerken kendimizden mahcup olup utanıyoruz. Bunlar ne güzel yapmışlar da biz göremedik diyoruz.
Başka yoldan gidiyoruz tabii. Sizin yolları görüyoruz zaten. Başka yoldan gideceğiz de yol bırakmadınız gidecek. Dolayısıyla biz sizden güzel şeyler duymak isterken siz hayalleri sundunuz. Dolayısıyla bu bütçe halkın bütçesi değil. Bu bütçe hakikaten milletin bütçesi değil. Bu bütçe zenginlerin bütçesi. Bu bütçe tefecilerin bütçesi. Bu bütçe zalimcilerin, rantçıların bütçesi. Dolayısıyla milletin olmayan bu bütçeyi reddediyoruz. Ve son söz olarak geçenlerde bu mecliste yaşanan elim bir hadiseden bahsetmek istiyorum. Adı Hasan Bitmez. Adam gibi adam. Dava adamı. Yiğit yürekli. Filistin için yüreği yanan, Gazze için ağlayan ve kim ağladı diyor, düşünün. Vicdana bakın. Gazze için ağlayan siz ağlamadınız. Çünkü o vatan evladı burada size dedi ki tarih sussa da, tarih yazmasa da insanlık yazacak. İnsanlık yazmasa da Allah'ın gazabı muhakkak sorulacak dedi. Ve burada hakkı yere düşürmemek için yere düştü ve içinizden biri dedi ki Allah'ın gazabı böyle olur dedi. Bir dava adamına, bir babaya, bir vatan evladına ve Necmettin Erbakan'ın yol arkadaşına Allah'ın gazabı böyle olur diyen bu vicdansızı ne hala ortaya çıkardınız, ne söylüyorsunuz? Ruhu şad olsun, ben onun yerine haykırıyorum. Allah'ın gazabı zalimlerin üzerine olsun.